Aklı selim sahibi her nefs, fıtratı gereği düşünür. Halk kimdir, hak kimdir? Bu sorunun doğru cevabını vicdanında hissettiğinde, imanı taklidi imandan tahkiki iman mertebesinde inkişaf eder. Rahman her an yaratım halinde. Ben gizli bir hazine idim, bilinmeye muhabbet ettim. Halk edilmişleri bilinmem için halk ettim kutsi hadisi gereğince vücut, vahdet mertebesine yani hakikati Muhammediye mertebesine tenezzül buyurdular. Rahman zatında mevcut olan mükemmelliği açığa çıkarmaya muhabbet etti. Bu açığa çıkma ve çıkarma ancak kendi zatından yine kendi zatınadır. Muhyittin İbni Arabi'ye göre Rahman'ın ilminde olanlar isimler suretiyle açığa çıkmaktadır. Allah'ın ezeli ilmindeki varlıklar ezeli ilminde hep var idiler. Kıyamete kadar yaratılacak her varlık Allah'ın ilmindedir. Sırası gelen belli bir kader ve yaratımın türüne göre de rızkıyla ilim dairesinden kudret dairesinde açığa çıkar. Her bir yaratım, Yaradan'ın ilminden açığa çıkarak ruhlar alemine, ruhlar aleminden misal alemine, misal aleminde ruh şekil alarak içinde bulunduğumuz aleme, şehadet alemine, ruhumuz cisimlenerek görünür kılındı. Bu nedenle şehadet alemi misal alemine göre görünür, ancak misal alemi şehadet alemine perdelidir. Aynı şekilde misal alemi ruhlar alemine göre görünür, ancak ruhlar alemi misal alemine göre perdelidir.
Bulunduğumuz alemden ruhlar alemine baktığımızda dahi perdenin arkasında perde olduğunu anlarız. Her şey Allah'ın ezeli ve ebedi ilminde sabit ve daimdir. Allah'ın ilminde yer alan mahiyetlere Allahu Teala ezeli irade ve kudretiyle bu mahiyetlere harici bir vücut verdiğinde onlar ilmilikten çıkıp harici vücuda bürünürler. Mutasavvıflar ilmi ezelideki bu mahiyetlere ayan-ı sabite adını vermektedir. Onların harici vücuda bürünmüş şekli ise hakikat veya mahlukat diye nitelendirilir. Bir canlı ölünce sureti ve cismi gider, mahiyeti ise devam eder. Dolayısıyla nesnelerin özü sabit ve daim olup Allah'ın ilminde olduğu için mutlak yokluğa maruz kalmaz. Mesela bir ressam resmedeceği kuşu bir plan olarak zihninde tasarlasa, ardından bu tasarıya göre onu resmetse ve o resim kaybolup yok olduğunda ressamın zihnindeki çizim planı devam eder. Ancak o kuş resminin açığa çıkması için irade ve kudretin taallukuna ihtiyaç vardır. Bunlar olmadan açığa çıkma gerçekleşemez. Ezel, zamandan ve mekandan münezzeh olan, başı ve sonu bulunmayan, hiçbir kayda bağlı olmayan Allah'ın sıfatıdır. Zaman içindeki kayıtlar burada geçerli değildir. Yani Allah ezeli ilmiyle her şeyi kuşattığından, onun ilminde geçmiş zaman, şimdiki zaman ve gelecek kavramları yoktur. O her şeyi şimdiki gibi bilir. Said-i Nursi bu durumu ayna örneğiyle açıklar. Yukarıdan eşyaya tutulan ayna yere yaklaştıkça kapsama alanı daralır. Uzaklaşıp yükseldikçe kapsama alanı genişler. Burada ayna Allah'ın ilmi. Görüntüye konu olan şeyler de zaman olarak kabul edilirse, zamanın kapsamı aynanın yaklaşıp uzaklaşmasıyla genişleyip daralmaktadır.
Allah'ın ilmi sınırsız olduğundan bütün zaman onun ilmine an olarak taalluk eder. Bu sebeple Allah her şeyi meydana gelmeden önce bilir. Şu anda gözümüzle gördüğümüz her şey şehadet alemindedir. Şehadet aleminde ilahi kudrette var olmuş ve vazifelerini ifa etmektedirler. Allah kainatı kendine olan aşkı nedeniyle yarattı. Aşkın nabız atışı, ilk ve büyük nabız atışı, kün ol emrine uyarak gerçekleşti ve büyük patlama. Uzayda nefes-i Rahmani'nin yayılmasıyla nefes-i Rahmani parlak bulut halinde yoğunlaştı. Nefeslendirme ısıyı meydana getirdi. Bu ısının etkisiyle birinci külli devrede bitişik olan semavat ve arz, ikinci külli devre olan ayrılma devresiyle gökler ve yerler birer birer birbirinden ayrıldı ve her gezegen farklı bir şekle büründü. Fen ehlinin bulut ve hakikat ehlinin ama olarak tabir ettiği boşlukta alemler soğuyarak ve rutubetlenerek kesiflik mertebesine tenezzül etmekle aşağıya doğru inici oldu ve milyarlarca güneş sistemine benzer sistemler oluştu. Bu durum şehadet alemimizdeki buharın kesifleşerek su olması, suyun kesifleşerek buz olması gibi bir durumdu. Uzayda sayısız ve hesapsız şehadet alemleri olduğunu astronomi alimlerinin deliller ile keşfinden önce Peygamber Efendimiz ve varisler olan Evliyaullah tarafından şöyle haber verilmiştir. Allahu Teala milyonlarca kandil halk edip onları arşa astı. Semavat ve arz ve onlarla olan şeyler, hatta cennet ve cehennem hepsi bir kandil içindedir. Kandillerde olan şeyi Allahu Teala'dan başka bir kimse bilmez buyurmuştur. Güneş kendi sisteminin kalbi ve Muhyi isminin görünme yeri olduğundan kendi azası mesafesinde olan gezegenlere ısısı ile hayat bağışlar ve etrafında dönen gezegenlerin hepsini idare eder. Yaradan kainatı 2 günde 7 kat gök olarak halk etti ve içerisini 4 günde rızık ve bereket ile zinetlendirdi ve arşa istiva etti.
Rabbinin katında bir gün senin hesabında 1000 yıl gibidir. Ve kainatta en değer verdiği insan için dünyayı dört devrede kemale erdirdi. Dünya birinci devre ateş devresinde güneşin altıncı çocuk olarak doğurduğu dünya, annesinden ayrıldığı vakit bir ateş küresiydi. Uzun zaman bu halde yörüngesinde döndü. Hak Teâlâ Hazretleri bu bineğe bineğin cinsinden bir tür mahluk bindirdi ki bunlar cinler kavmi idi. Dünya ikinci devre su devresine girdiğinde uzun bir zaman güneşin etrafında ateş küresi halinde döndükten sonra onun ateşi yüzeyinden suya dönüşmüş ve kesif unsurları ateşten lavlar halinde alt tabakalarını oluşturmuştur. Dünya üçüncü devrede toprak devresine girdiğinde dünyamızın yüzeyinin derece derece sertleşme ve soğumaya başlamasıyla ilk kabuğu yarı katı, hamur gibi yumuşak, esnek ve kokmuş karbon bileşiklerinden ibaretti ki buna yapışkan balçık ve salsal denir. Fen ehlinin protoplazma dedikleri şey bu kokmuş çamurdan meydana gelir ki bu madde canlı cisimlerin kaynağıdır. Beşer türünün bu çamurdan halk edildiğini Kuranı Kerim haber vermiştir. Dünyada hayat aşamalar halinde gelişmiştir. İnsan Allah tarafından özel bir şekilde yaratılmış, benzersiz yeteneklere sahip eşsiz bir yaşam formu olarak insana ruh, vicdan, bilgi ve özgür irade verilmiştir. Dünyamız dördüncü devrede bitkiler ve hayvanlar devresine girdiğinde, fen adamlarının beyanına göre bu kokmuş çamurdan ilk bitkiler meydana gelmiştir. Bu bitkilerin sürekli gelişmesiyle büyük ormanlar vücuda gelmiştir. İlk canlı cisimler su yosunları familyasından, jelatini maddelerden, basit hücrelerden veya hücre topluluklarından meydana gelmiştir. Bu durum tahkik ehli tarafından da tasdik buyurulduğu üzere ikram sahibi Yaradan yeryüzünde insanı hayvanlardan ve bitkilerden sonra açığa çıkarmıştır. Dünyamızda dahi insani fertlerin şekillenmiş sureti bir diğerine benzer olsa da her ferdin işleri ve sureti aslında ayrıntıda birbirinin aynı değildir. Her birinde büyük fark ve ayrılık vardır. Dünya ehlinin akıl, tarif ve beyanlarına sığmayan bilgilere tahkik ehli dilinde simsime alemi derler.
Muhyittin İbni Arabi'ye göre ariflerin simsime alemine girişleri cisimlerle değil, ruhlar ile olur. O aleme girecekleri zaman madde bedenlerini dünya arzında bırakırlar ve dahil olduğu arz cinsinden ona bir elbise giydirirler. O arz ehlinden onu sokak başında karşılayan vardır. Geri döneceği zaman yine o sokak başına gelirler ve arkasından o arzın elbisesini çıkarıp birbirleriyle vedalaşırlar. Arif gider, arkadaşı orada kalır. Aklın dünyada imkansız gördüğü her şeyi biz o alemde mümkün bulduk. Dünyada yaşayanların akıllarının ermeyeceğinden bahsetmiştir. Ve dünyamızın oluşum kanunları ve halk ediliş programı bunlara benzer hallerin görünmesine müsait değildir. Allah kendisini gizlemiş ve eserlerini ortaya çıkarmıştır. Çünkü eser ustasını tanıtır. Yaratılışın gayesi ve amacı yaratıcıyı tanımak, ibadet ve itaattir.